Merhaba arkadaşlar. Gökçeada'dayız tekrardan. Şu anda o Gökçeada'daki Zeytinliköy Barajı'nın hemen yanından yürüyerek ana caddede yoluma devam ediyorum. Arabam ileride gerçi de. Hava şu an çok güzel. Şu manzarayı göstermek istedim. Şu anda Gökçeada'nın tam böyle orta tarafındayız. Merkezi, yani adanın tam ortası diyelim burası için. Hava sıcaklığı bugün 14 derece. Artık ısınıyoruz yavaş yavaş. Hafif rüzgarımız var. Dediğim gibi güzel bir hava var şu anda. Gezmek için, yürümek için ideal. Bakın size burada adanın sakinlerini göstereyim. Burada keçiler, koyunlar bolca adada bolca mevcut. Şu anda onlar da bana bakıyor. Onlar bu adada özgürce geziyorlar, tozuyorlar. Son zamanlarda duyduğum kadarıyla çok fazla çalınmaya başlamış bu hayvanlar. Çok, gerçi hızlı koşuyorlar. Öyle kolay kolay yakalanmazlar ama demek ki yakalananlar da var. Tek tük de olsa araç geçiyor tabii. Mart ayının sonundayız. Nisan'a yaklaşıyoruz. Tabii ki hazırlıklar var burada. İnsanlar yavaş yavaş buralara doğru gelmeye başlıyorlar. Özellikle İstanbullular. Yazlıkları olsun, moteller falan olsun. Çalışmaya gelen, tatile gelen insanlar için çok güzel bir yer. Gökçeada'yı çok beğendim ben. Burada yaşamak da ayrı bir güzellik. Şu an burada yaşıyorum. Ama zaman zaman seyahat halinde oluyorum. Evet, şu anda baraj gölümüz. Bu sene yağışlarımız oldukça boldu. Geçen sene kuraklık vardı. Neredeyse bu barajın yarısı yoktu yani. Şimdi şura ilerlere kadar gitmiş durumda. Bu kadar yoktu yani. Gerçekten bu sene hatırı sayılır bir su var. Barajımız etkili. Yağışlarımız bu sene çok güzel. Topraklarımız inşallah verimli olacak.
Burada yaşam keyifli arkadaşlar. Adada yaşam nasıl diye sorarsanız keyifli. Hele yazın, bahar aylarında ve yazın çok daha güzel oluyor. Çünkü gelen çok insan var. Geldiği yani kalabalık oluyor biraz ama zevkli oluyor, eğlenceli oluyor. Kışın ama bildiğiniz çok sessiz. Ölü bir şehir gibi. Evet, burası da seyir terasımız. Manzaramız bu şekilde. Bu taraf Kefalos tarafına gidiyor. Bu taraf Uğurlu tarafına gidiyor. Bu taraf Dereköy tarafı. Şu sağ tarafta da Tepeköy tarafı var. Gökçeada merkez ise tam arkamda kalıyor. Şu anda görünmüyor tabi de. Şu tepenin hemen arkası Gökçeada merkez. Evet, şimdilik aktarabileceklerim bu kadar. Bekleriz efendim buralara yolunuz düşerse. Ben de bir rehberiniz olarak adayı gezdirebilirim. Teşekkürler.